Güneş yine aynı yerden batıyordu. Sadece bulutlar biraz daha azdı ve havada yosun kokusu vardı. Eskiden romantik gelirdi güneşin o kızıl rengi. Neden bilmem, sen gittiğinden beri hiç öyle gelmedi. Güneş gözden kaybolurken derin bir iç çektim. Aklıma güneşin kızıl renginin vurduğu ve o yüzden eflatuna çalan yeşil gözlerin geldi. Ben yine de ağlamazdım ama ah o seninle ekmek attığımız çığlık çığlığa martılar başımın üstünde dolanmasaydı. Seninle dolunayı bir kez bile seyredememiştik biz. Oysa ne çok isterdim. Bilir misin, hayalini kurardım. Sözde bir dolunayda ve mesela bir kumsalda biz seninle yalın ayak yürüyecektik. Ama öyle ayrı ayrı değil. Ben elini tutacaktım. Hatta bir iki adım sonra beline sarılacaktım. Sen de yüzüme bakıp gülecektin. Şu hani gözlerinle beraber gülüşün vardı ya. İşte öyle gülecektin. Senin o gözlerin nasıl da deler geçerdi beni. Nasıl tarif etmeli bilmem ki. Hani bir bahar yağmuru sonrası nasıl olursa ıslak çimen rengi, işte öyleydi gözlerin. Ve işte öylece durup kumsalda sarmaş dolaş biz dolunaya bakacaktık. Ve kulağına fısıldayarak diyecektim ki sana, seni çok seviyorum. Bu benim hayalim ya, senin cevabını bilemeyeceğim. Ama az hınzır değildin. Eminim sen de dalganın sesini bahane edip duyamadım bir daha söyle diyecektin. Bu kez iki elimle yanaklarından tutacak ve seni öpüp koklayarak bir daha söyleyecektim. Seni çok seviyorum. Lütfen söyle. Hayalimde bile olsa eskiden olduğu gibi sen de söyle. Ben de canım, ben de de. Ben yine de ağlamazdım ama işte sana seni sevdiğimi hiç böyle söyleyemediğim aklıma düştü bir kere.
Sana ilk çiçek verdiğim günü hatırlıyorum. Tek bir kırmızı güldü. Gül goncaydı. Ama senin yüzünde açan çiçek bambaşkaydı. Bir tek gülle bu kadar mı mutlu olurdu bir kadın? Ben o anı hiç unutamadım ki. Sahi ne yaptın o çiçeği? Çok merak ediyorum. Kurutup sakladığını söylemiştin o zamanlar. Benden çok hatıra kalmadı sende. Belki de bir tek o çiçek duruyor. Neden bilmiyorum. Çiçeği kafama taktım işte. Oysa beni silip atmışsın. Çiçek dursa ne olacak ki? Ama eğer atmışsan çiçeğimi ve bunu duyarsam ben, sanırım bir kez daha yıkılacağım. Ben yine de ağlamazdım ama şu köşe başında çöpe atılmış bir buket kırmızı gül gözüme ilişti bir kere. Sesini duyamadığım gün yüzüm gülmezdi. Bilirdim senin de öyle olurdu. Telefonda sesini duyduğum an dünya sanki dururdu. Şakalaşır gülerdik devamlı. Bir türlü kapatamazdık ki biz telefonu. Tam telefonu kapatırken senin o "Aa, bir saniye" deyişlerin hala aklımda. Bir tanem, bilemezsin nasıl özledim ben senin sesini. Şimdi hep seni aramak geçiyor içimden. Sanırım telefonu bile açmazsın. Bu yüzden arayamıyorum. Ben yine de ağlamazdım ama işte şu lanet olası telefonun her çalışında sen aradın sanıyorum. İlk dansımız ne kadar özeldi bizim. Aslına bakarsan ben dans etmeyi de senden öğrendim zaten. Göz göze başlayıp o güzel yanağında yanağımı gezdirerek dans etmek ne güzeldi. Kalbin demiştin ilk dansımızda, biraz da şaşırarak. Evet ya, bir tanem, kalbim sanki yerinden çıkacaktı. Çünkü ilk kez sen kollarımın arasındaydın. Hiç bitmesin istediğim bir andı. Ve sana daha o ilk dansta nasıl da kolayca ayak uydurmuştum. Şimdi ben yine de ağlamazdım ama sana dansta ayak uydurup bu aşkta ayak uyduramadığım bir türlü aklımdan çıkmıyor işte.
Ben yine de ağlamazdım ama ağlamak iyi geliyor bana ve ben ondan ağlıyorum. Gözyaşlarımda seni hatırlıyorum ve sensizliğe alıştım mecburen. Ama seni unutmak istemiyorum işte. Ben bu cezaya gönüllü oldum. Çünkü ben seni şimdi çok seviyorum. Seni ne kadar çok sevdiğimi kaybedince anladım ya. Ben işte şimdi ona ağlıyorum. Ona ağlıyorum.